Vin Diesel için 2017 yılı oldukça iyi bir yıldı. Çünkü rol aldığı filmlerin tümü gişelerde büyük iş çıkardı. Peki ama filmler ne kadar iyiydi? O konu biraz tartışmalı ama bir şekilde Vin Diesel 2017'de gişelerde en yüksek hasılat yapan oyuncu oldu. Hızlı ve Öfkeli ortak yıldızı Dwayne Johnson ve Wonder Woman yıldızı Gal Gadot'un da üst sırada yer aldığı diğer büyük yıldızlardan uzaklaşmayı başardı. Vin Diesel'ın en büyük kazancı ve 2017'de Dwayne Johnson ile birlikte yer aldığı The Fate of the Furious ile oldu. Hızlı ve Öfkeli serisindeki 8. film bu sene dünyanın her yerinden ikinci en yüksek film gişesini elde etti ve 1.23 milyar dolar toplam hasılat getirdi. Daha fazlasını getirmeyi başaran tek film 1.263 milyar dolar ile Beauty and the Beast oldu. Bu rakam dünya çapında 246.1 milyon dolar getiren yeni XXX Xander Cage'in Dönüşü filminin gişesiyle birleşince Vin Diesel'ı listenin başına getiriyor. Diesel 2017'de gişelerde iki filmle toplam 1.6 milyar dolar kazandırdı. Listede ayrıca Thor Ragnarok sayesinde Chris Hemsworth bulunuyor. Spider-Man Homecoming ile çok büyük bir hit yakalayan Tom Holland'ı ise 7 numarada görüyoruz. Listenin yukarılarında başta da dediğimiz gibi Gal Gadot da bulunuyor. Hem Wonder Woman hem de Justice League'de sevilen DC Comics karakteri ile oyuncu toplamda 1.4 milyar dolarla 3. sırada yer aldı. Bir dönemin göbekli Diesel'ı adeta para makinesine dönmüş. İçerisinde bulunduğu kült yapımlar sayesinde hem parayı hem de saygıyı hak ediyor. Hollywood aksiyon tarzı filmlerin aranan ismi Taş Adam lakaplı Johnson parayı hak ederek götürüyor. Wonder Woman çizgi serisinin filme uyarlanışında gördüğümüz oyuncu sırf güzelliği için sinema salonlarına koşarak gitmemize sebep oldu. Artık kadın süper kahraman da olur dedirttirdi. Harry Potter yapımıyla gönlümüze yer eden aktör bu sene içerisinde Güzel ve Çirkin ve Çember gibi filmlerle çok iyi başarı elde etti. Kendisini tebrik eder, iyi günlerde harca Emma demek isteriz. Hep Jack Sparrow olarak tanıdığımız Depp bu sene içerisinde Doğu Ekspresi'nde Cinayet ve Karayip Korsanları Devam filminden çok güzel gelir elde ettirdi. Güzel aktörümüz Depp gibi Doğu Ekspresi'nde Cinayet filminden ve Star Wars filminden iyi gelir elde ettirdi. Ergen Örümcek sadece bir filmden bu kadar kazandırdı. Helal olsun, başarılarının devamını dileyelim. Galaksinin Korucuları ile büyük bir yükseliş elde eden yakışıklı aktör birçok filmde oynadı fakat listenin başındaki yıldızlardan çok kazanmayı hak ediyordu. Thor serisiyle çıkış yakalayan aktör 3. Thor filmiyle çok beğenildi. Bizlere bunları izlettikleri için teşekkürler. Listedeki herkesten bir eksiği olmamasına rağmen bu kadar parayı kazandıran oyuncu hiç sevmediğim serinin 8. filminde oynayarak ve daha nice filmlerden bu hasılatı elde ettirdi. Güle güle harcasın. Hollywood Magazin sundu.